Selam arkadaşlar. iki bin yirmi bir T Y T Geometri soru çözümleriyle karşınızdayım. Hadi başlayalım. Evet, ilk sorumuz. Ali düz bir zeminde bulunduğu noktadan yönünü kuzeye çevirip beş metre ilerledikten sonra saat yönünde yüz yirmi altı derece dönüp beş metre daha ilerleyince Berk'in bulunduğu noktaya ulaşıyor. Ali başlangıçta bulunduğu noktadan yönünü kuzeye çevirip on metre ilerledikten sonra saat yönünde en az kaç derece dönüp yönünü değiştirmeden ilerlerse Berk'in bulunduğu noktaya ulaşır. Şimdi arkadaşlar Ali kuzeye doğru şöyle beş metre ilerliyor. Sonra bulunduğu noktadan yüz yirmi altı derece dönüp yaklaşık şöyle beş metre ilerleyip Berk'in bulunduğu noktaya gidiyor. Sonra da bizden istenen ise diyor ki beş metre değil de on metre gitseydi. Yani beş daha gitseydi. Buradan kaç derecelik açıyla dönseydi Berk'in bulunduğu noktaya gelirdi. Şimdi arkadaşlar uzunluklarımızı yazıyoruz. beş metre, şurası da beş metre, şurası da beş metre. Bakın şuradaki açımız neydi? Soruda söylüyor yüz yirmi altı. Ve devamında şu kenarlarım değil mi? İkizkenar. yüz seksenden yüz yirmi altıyı çıkartırsam ne geldi? elli dört. İkizkenardan dolayı da ikiye bölersem ne geldi? yirmi yedi. O halde bu açım yirmi yedi ise bana ise şurası lazım değil mi arkadaşlar? Şurayı yüz seksene tamamlayan açım. yüz seksenden yirmi yedi çıkarttım. yüz elli üç derece derim. Evet, ikinci sorudayız. Kenarlarından birinin uzunluğu diğer iki kenar uzunluğunun aritmetik ortalamasına eşit olan üçgenlere ortalama üçgen denir. Buna göre üçgenlerinden hangileri ortalama üçgen olabilir? Şimdi arkadaşlar hemen şurada ne yapalım? Bakın şu kenara x diyelim. Burada x'i nasıl buluyorduk? Toplamlarından küçük, farklarından büyük. Yani dört büyüktür x'ten, o da büyüktür ikiden. Bize ise ortalama üçgenin tanımında ne diyordu? Diğer iki kenarın aritmetik ortalaması. Aritmetik ortalaması kaç? iki. X'in iki olması beklenirken x iki ile dört arasında bir değer. Bu yüzden bir olmaz. Geldik ikiye. yetmiş kırk daha yüz on. yüz seksene tamamlayan açımız yetmiş. Bakın ikizkenar üçgen oluştu. Şuralara şöyle x, x, şuraya da y diyelim. Buradan y neye eşit olmalı? Diğer iki kenarın aritmetik ortalamasına değil mi? Yani iki x bölü ikiye. Buradan ikiler gider. Y eşittir x eşitliği geldi. Peki y x'e eşit mi? Bakıyoruz. Y'ye bakan açımız kırk, x'e bakan açımız yetmiş. İkinci öncülü de eliyorum. Cevabımız artık üç kaldı. Ama biz yine de kontrol edelim. Bakın şu kenarıma x diyeyim, şu kenarıma da y diyeyim. Buradan bilineni seçelim. Mesela biri bir eşittir diğer iki kenarın aritmetik ortalaması değil mi?
Buradan x artı y ne gelir? Bölü ikiyi çarpı olarak attım karşıya. iki. Bakıyorum iki bilinmeyen varsa iki de denklem olmak zorunda. O halde ben bir Pisagor yapayım. Hazır doksan dereceyi görmüşken. X kare artı birin karesi bir eşittir y kare. Bakın burada x'i veya y'yi herhangi birini karşıya atın. Seçim sizin. Mesela y'yi karşıya atalım. X eşittir iki eksi y. Şimdi burada x kare yerine iki eksi y'nin karesini alıyoruz. ikinin karesi dört eksi dört y artı y kare artı bir eşittir y kare. Buradan y kareler gider. Buradan eksi dört y'yi karşıya attım. Artı dört y olarak. Buradan dört bir daha beş. Buradan da y ne gelir? Bakın çarpı dördü bölü dört olarak atıyorum. beş bölü dört. Gelip ben y yerine bakın beş bölü dört yazayım. Şu bir yerine de hani burası kesir ya. Şu biri de kesirliğe çevirelim ki görebilelim. dört bölü dörttür değil mi arkadaşlar? beş dört üç dört beş üçgeni hani. O aklıma geldi. Buradan bakalım doğru mu? dört bölü dört, beş bölü dört, üç bölü dördün aritmetik ortalaması mı? Evet. En basit mantıkla beş artı üç sekiz bölü ikiye dört. B seçeneğini işaretleyip geçiyorum. Evet üç. Arkadaşlar hikaye kısmını geçiyorum. Şekil zaten bize her şeyi anlatıyor. Bizden istenen tahtarevalliye yerleştirilen desteğin uzunluğu kaç santimdir? Bizden şu desteğin uzunluğunu istiyor arkadaşlar. Takdir edersiniz ki üçgende benzerlik uygulayacağız. Bakın şu kısma tamam A diyelim. Şu kısımda B olsun. Buradan A artı B'nin yüz seksene oranı, bakın A artı B'nin yüz seksene oranı eşittir A'nın uzunluğumuza ne diyelim? X diyelim mesela. X oranı. Geldim şekil ikiye. Aynı şekilde A burası, B burası. A artı B'nin doksana oranı şöyle eşittir B'nin X'e oranı. Gelip onu da şöyle yazalım. Bakın rahat işlem yapmak babında şöyle doksana böldüm iki, doksana böldüm bir. Hani ikiye bir oranı var ya. Burada içler dışlar yaparsam bakın iki A eşittir X parantezinde A artı B. Aynı şekilde burada da içler dışlar yaparsam B eşittir X parantezinde A artı B. Bakın dikkat edin, sonuçlar aynı. O halde ne diyorum? iki A eşittir B'ye. Yani A'ya ben K dersem B iki K oluyor. Tek bir cinsten yazarsak. O halde A'ya gelip K yazayım, B'ye de iki K yazayım. Şöyle üç K'nın yüz seksene oranı K'nın X oranı yaparsak takdir edersiniz ki üç K'ya K, yani üçte bir olacağından X'im de buradan altmış santimetre olur. Evet dörtteyiz. Bir A B C üçgeni ve bu üçgenin A B kenarı üzerinde alınan bir D noktası ile ilgili aşağıdaki dört ifadeden ikisinin doğru, ikisinin yanlış olduğu biliniyor. Buna göre bu üçgen için doğru olan ifadeler aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir A B C üçgeni çizelim öncelikle arkadaşlar. Şöyle ve şöyle. Şöyle A, B, C. Ve A B kenarı üzerinde bir D noktası belirtelim. Mesela şöyle olsun. Diyor ki A B C D'ye diktir. Şöyle C D diyelim, dik olsun. Tamam, şöyle. Diyelim bu doğru olsun. A D B D'ye eşit. A D B D. Hadi diyelim bu da doğru olsun. Şöyle buna da Nike koyduk. A C D B C D'ye eşit. Yani mantıklı. Hani dikse zaten buralarda eşitse bu açıların da eşit olması lazım. Bakın üç oldu. Bizden iki doğru iki yanlış diyor. Birisini elememiz lazım. Şöyle üç öncüle de baktığım zaman sizce hangisi daha ağır basıyor? Yani hangisini sizce elememiz lazım şöyle baktığımız zaman? Şimdi şöyle bir yorum yapalım arkadaşlar. Şimdi A B C D dik olabilir. Evet. Ama şunların ikisi eşit olmayabilir. Tamam, var öyle üçgenler yani en basitinden size şöyle bir üçgen göstereyim. Şöyle şuradan dik gelir. Şurası üçtür. Burası sekizdir. Olamaz mı? Bakın dik, buralar eşit değil. Olabilir. Ama bakın şu öncül A C D var ya, A C D B C D'ye eşittir. Eğer buralar eşitse kaçarı yok, ortadaki çizgi diktir ve kenarlar eşittir. Yani düz mantık arkadaşlar, hani sen bir açıyı tam ortadan ikiye bölüyorsan bu zaten karşı kenara dik gider ve iki kenarı da iki eşit parçaya böler. Bundan dolayı üçüncü öncülün doğru olması aslında hepsinin doğru olmasına sebebiyet veriyor. Bu yüzden üçü kesinlikle elemeliyiz. Bizden doğru olan ifadeler istiyordu değil mi? Üçleri direkt ele en baştan. üç kesinlikle olamaz. E dönüyorum bakıyorum. Bakın dördüncü öncülde A C D B C D alanları eşittir. Yani kenarları eşit olduğu için alanlarım da eşit olabilir. Tamam mı? A A diyelim. Bunda da sorun yok. Buna da okey diyelim. Buna da okey diyelim. O halde birinci öncüle de yanlış kalıyor. Şimdi son duruma göre ayarlayalım. Bakın. Şöyle siliyorum. Aynı şekilde doğrum gelsin. Bakın dik olmasın. Tamam mı? Şöyle doksan bire seksen dokuz olsun. Ama dik olmasın. Birinci öncülü sağladık. İkinci öncülde kenarlarımız eşit olur mu? Olur. Niye olmasın? Yani hiç şöyle bir üçgen görmedik mi arkadaşlar? Mesela şöyle bir üçgen olsun. Şuradan böyle yataylamasına gelip de buraları ikiye bölen hiç mi üçgen yok? İlla dik mi gelecek ikiye bölmesi için? O mantıktan düşünün. Buradan ikinci öncülü de doğruluyoruz. Geldik üçüncü öncüle. Açılarım eşit diyor. Yok zaten açılarım eşit olsa dik olur. Açılarım eşit değil kesinlikle. Burası alfa, şurası beta. Üçüncü öncülü de sağladık. Geldik dörde. Alanlarım eşittir. Evet, alanlarım eşittir. Neden? Çünkü tabanlarım eşit olduğu için mesela başka bir örnek üçgen çizeyim. Tamam mı? Bakın. Şöyle bir üçgen olsun. Diyelim ki şuralar eşit. Biz bunların ikisinin de alanını birbirine eşitlemiyor muyduk? Eşitliyorduk. Neden? Çünkü dışarıdan çizilen bir yükseklik var. Bu sabit. E, tabanlarım da aynıysa o zaman alanlarım da aynı olmak zorunda. Bu mantıktan dördüncü öncül de doğru. Bu yüzden iki ile dört doğru. Yani E seçeneğini işaretliyoruz.
Evet, beşteyiz. Arkadaşlar hikaye kısmını atlıyorum. Zaten şekilde hepsi görünüyor. Bizden X, Y, Z sıralamasını istiyor. Şimdi arkadaşlar ortadan bir çizgimi indireyim. Şöyle yüz yirmi ikiye bölündü, altmış kaldı. Buraya da otuz kaldı. Bakın otuzun karşısına bir diyeyim ben. altmış ne olur? Kök üç. Değil mi? Buradan x'e bir dedik. Bakın devamında doksan ikiye böldüm kırk beş. Açım açıldığı için artık kırk beş de burası oldu. kırk beşin baktığı kök üç ise şöyle kırk beşin baktığı da kök üç olacak. Ama y'yi bulmak için x'i çıkartmamız lazım. Bu yüzden tamamı kök üç ise y buradan ne geliyor? Kök üç eksi bir. Değil mi? biri çıkartmamız lazım. Sonra döndüm altmış ikiye böldüm otuz. otuz ise bu kısmı altmış düşüyor. Şöyle otuzun baktığı kök üç ise altmışın baktığı kök üç kat olacağından komplesi üç. X artı y'yi komple ne bulmuştuk? Kök üç bulmuştuk. Değil mi? O zaman z'den çıkartacağız. Bakın z eşittir üç eksi kök üç. Sakın burada şöyle bir yanılgıya düşmeyin. Bakın biri kök içine alırsak kök bir. Kök üçten kök bir çıkarsa hani çıkmaz da sıralama için çıkartalım. Kök iki. İşte üçün karesi dokuz. dokuzdan da üç çıkarsa kök altı. Bu mantığa göre z, y, x. Bakalım. Ulan şıklarda da var. İşaretle geç. Belki bunu yapan kaç kişi var? Yanlış arkadaşlar. Kocaman bir yanılgı. Burada yapmamız gereken şu. Kök üçü normal bir değere çevirmek. Nasıl çevireceğiz? En basitinden kök dördü nasıl çeviriyorsun? Diyorsun ki iki çarpı iki değil mi? iki tane ikinin çarpımı. Peki kök üç neyle neyin çarpımı? Bakın bir buçuğu denesem bir buçukla bir buçuğu çarparsam on beş on beş daha iki yüz yirmi beş, iki virgül yirmi beş gelir. O zaman biraz daha artırmalıyım. on altı on altı daha iki yüz elli altı, on yedi on yedi daha iki yüz seksen dokuz. O halde bir virgül yetmiş, bir virgül yetmiş beş gibi bir değer geliyor. Biz diyelim bir virgül yetmiş beş. Bakın x nedir? bir. Y nedir? bir virgül yetmiş beşten bir çıkart sıfır virgül yetmiş beş. üçten de bir virgül yetmiş beş çıkart bir virgül yirmi beş. Buna göre sıralarsak z büyüktür x'ten, x de büyüktür y'den. Z, x, y. Gerçekten eleyici bir soruydu. Evet altı. Arkadaşlar bir düzgün dokuzgenimiz var. Bizden x açısının ölçüsünü istiyor. Şimdi arkadaşlar geometride yapılan en büyük hatalardan birisi, adam bakıyor şekle, kafasına göre işte geliyor burayla burayı birleştiriyor. İşte geliyor mesela burayla burayı birleştiriyor. Şöyle burayı birleştiriyor. Kafasına göre bir şeyler yakalamaya çalışıyor. Yani bu kadar deneyene kadar bakın zaman geçiyor. Zamanla yarışıyorsunuz. Yapmanız gereken çok basit. Sana ne lazım? X. X'i bulmam için değil mi? Şurada geri kalan açıyı bulmam lazım. Burayı bulmam için de şeklime bakıyorum biraz düzensiz. Ne yapmam lazım? Parçalamam lazım. Nasıl parçalayayım? Bakın şurada bir ikizkenar muhabbeti var. Aynı şekilde F ile H'ı da birleştiririm. Bakın bir ikizkenar da burada yakalarım. Sonra şurayı da birleştirir üçgen yaparım. Burası bir üçgen oldu artık. Şöyle kenarlarım eşit. Bakın dokuzgenin bir iç açısı nedir? Yerine koyalım dokuzu şöyle şurada. Şöyle dokuzda yüz seksen gitti, yirmi kaldı. dokuzdan iki çıkart yedi. yedi çarpı yüz yirmi yüz kırk.
yüz kırk ise geri kalan kırk ikiye böldüm. yirmişer derecede buralara kaldı değil mi? Yani yirmi de burası, yirmi de burası. O halde bakın ben şurayı bulursam değil mi? İkizkenardan zaten buraları rahatlıkla bulabilirim. Burayı bulmam için de bakın şu açım yirmi derece bir kenara bakıyor. Bu açım ise bakın bir kolu burada H'da, diğer bir kolu ta B'de. Yani bir, iki, üç tane kenara bakıyor. O halde burası yirmi ise burası altmış. Bura altmış ise yüz yirmi ikiye böldüm. altmış, altmış. Gördünüz mü? Eşkenar üçgen oluştu. O halde hemen gelip buraya da eşitliği koyuyorum. Bakın bunları unutmayın. Yerine yazmazsanız sınavda göremezsiniz ve yapamazsınız. Şimdi burayı da bulursam arkadaşlar artık x'i rahatlıkla bulabilirim değil mi? Burayı bulmak için de bakın H A'yı ben bir birleştireyim. Neden? Şöyle bir üçgen oluşturayım. Burası da zaten eşit olacağından bakın ikizkenar oluştu. Ben şu tepe değeri bulursam artık buraları bulabilirim. Burayı bulmam için de bakın burası yirmi dereceydi değil mi? yirmi derecede burası kırk. altmışta burası yüz. yüz kırktan çıkarttım. Buraya kırk kaldı. kırk buraysa yüz seksenden çıkarttım. yetmişleri buraya dağıttım. yetmiş altmışta yüz otuz. X'e buradan ne kaldı? elli. C seçeneğini işaretlerim. Evet, yedideyiz. Arkadaşlar şekilde gördüğünüz gibi bir arsamız var. Şöyle ikişer metre arsadan girerek şöyle gri bölgeyi imar alanını oluşturuyor. Bizden de bu imar alanının köşegen uzunluğunu istiyor. Yani şunu istiyor. Şöyle bir kenarına x diyelim. Diğer kenarına y diyelim. Devamında arsamızın çevresi kırk iki metreymiş. Bakın iki buradan, iki de buradan kırpılacak dört. Bakın dört buradan gitti. dört de buradan gidecek sekiz. Aynı şekilde iki buradan gitti. iki de buradan. dört de şuradan kısıldı. dört de aynı şekilde şuradan kısılacak. Yani toplamda sekiz, sekiz daha on altı metre kısılacak. kırk iki eksi on altı yirmi altı değil mi? O halde iki parantezinde x artı y yani çevresi yirmi altı ise buradan x artı y ne gelir? on üç. Tamam. Başka ne vermiş bize? Alanı yirmi dört metrekare. Alan nasıl hesaplıyorduk? X çarpı y eşittir yirmi dört metrekare. Bu da tamam. Bizden istenen neydi? Köşegen uzunluğu. Köşegen uzunluğunu nasıl buluyorduk? Bakın şurası doksan derece olduğu için Pisagor yapabilirim değil mi? Yani bizden istenen x kare artı y karenin kökü. O halde x kare artı y kareyi elde etmek için bakın şuranın karesini alalım. Değil mi? Mantıklı. Buradan birincinin karesi artı bir ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Bu neye eşitmiş? on üçün karesi yüz altmış dokuza. Bakın bana bunlar lazım değil mi? Şunu nasıl yok edeceğim? Bakın x çarpı y'yi yirmi dört vermiş. iki çarpı yirmi dört kırk sekiz. Karşıya eksi olarak atarsak x kare artı y kareyi ne buluruz? yüz yirmi bir. Bunu da kök içine alırsak yüz yirmi bir neyin karesi? Tabii ki de on birin. B seçeneğini işaretlerim.
Evet, sekizdeyiz. Kolay gemi tarifi. Şöyle bir, iki ve üçüncü aşamada gemi nasıl yapılıyor göstermiş. Şöyle uzunluklarımı vermiş. Buna göre Burcu'nun gemisinin şekilde görünen yüzünün alanı kaç birim karedir? Yani bizden şunu istiyor. Şu ifadenin yüzey alanını istiyor. Arkadaşlar şimdi bu soruda size bir kısa yol sunacağım. Bir de normal bir yol sunacağım. Artık seçim sizin. Hangisini isterseniz. Şimdi birincisi bakın arkadaşlar şöyle deltoidi çizelim. Şöyle ve şöyle. Bakın şu eksen etrafında katlanıyor değil mi? Bakın şöyle de yüksekliklerimi çizeyim. Bakın şu kısım A, şu kısımda üç A oluyor. Benim tabanım sabitse şöyle yüksekliklere göre alan dağılımı yapacağım değil mi? O halde bakın on iki buraya düşüyor. otuz altı da buraya düşüyor. Ve devamında şu nokta geliyor şuraya. Şöyle çizelim. Şöyle de çizdim. on iki de burası oldu mu? Şu kısma kaç kaldı? yirmi dört. Bakın arkadaşlar bu kısım gelip şu şekilleri yorumlarsanız zaten şu kısmın hepsi olduğunu anlayacaksınız ve yirmi dördü işaretleyeceksiniz. Nasıl mı? Bakın. Şöyle temizleyeyim. Şimdi bakın bu uçu getiriyorum buraya. Şekil gördüğünüz gibi buralar görünüyor. Burada bir üçgen şu hale geldi. Şimdi bakın dikkat edin. Benim taralı bölgem şurası değil mi? Burası yirmi dört. Şimdi bu bölgede bakın şöyle temizleyeyim. Şu kısım şeklin altında kalıyor. Ama şu kısımda fazladan çıkıyor. Aynı şekilde şu kısım şeklin altında kalıyor. Ama şu kısımda fazladan çıkıyor ortaya. Yani bizim komple şu üçgenimiz hani yirmi dörttü ya. Bu üçgendeki şu bölümler kapanıyor. Bunların yerinde bunlar alıyor. Aynı şey. Fark eden bir şey yok. Katlamaları takip ederseniz, açıları takip ederseniz bunların birbirine eşit olduğunu zaten görürsünüz. Bundan dolayı yirmi dört zaten direkt işaretlenebilir. Ha diğer bir yol nedir? Gelelim oraya. Bakın deltoidi çiziyorum tekrardan şu şekilde. Şöyle büyük çizeyim. Şöyle katlama noktasını belirtelim. Şöyle dikey çizgimi çizeyim. Bakın burası zaten A. Bunu şöyle geldik katladık şuraya. Şu şekilde. Şurası da A oldu. Ne demiştik? Burası on iki. Şöyle iki eşit parçaya bölünüyor. altı, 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 altı diye. Geri kalan yirmi dörtte şöyle on iki burası, on iki burası değil mi? Şimdi bu on ikiyi de bakın paylaştıracağız. Nasıl? Şöyle silelim. Şuradan bir katlama çizgisi çekiyorum. Şurası iki A değil mi? Şöyle iki A'ya iki x dersem şöyle üç A'ya üç x olacağından şuraya x kalıyor. Bir nevi ben burada bir taban belirttim kendime bakın. Şöyle x ve iki x olduğundan şuraya dört, buraya da sekiz kalıyor. on ikiyi bu şekilde dağıtıyorum. Bakın komple şu kısım, şu kısma dikkat edin. Komple şu kısım şeklimin şu kısmı değil mi?
Şöyle. Bize sadece şurası lazım. Burası kaç? altı, on, on da burası yirmi. Artı o kısımda neresi? Bakıyorsun şöyle çizdiğin zaman A'lık kısım değil mi? Yüksekliği A olacak. O zaman ben buradan bir çizgi daha çekiyorum. Bakın şöyle iki A'yı sileyim. Şurası A'ya A olsun. Şimdi alan nasıl değişiyor? Mesela A'ya Y diyelim şu tabana. iki A'ya ne olacak? iki Y. Burada alan hesabı yaparken ne yapıyoruz? Şurası A çarpı Y bölü iki iken değil mi? Bakın. A Y bölü iki iken burası iki A çarpı iki Y bölü ikiden ne geliyor? dört A Y bölü iki geliyor. Buradan da sadeleştirirsen iki A Y A Y bölü iki. Yani bu bunun dört katı. O halde buranın alanına K dersek şu bölge üç K olacak. Neden? Çünkü toplamda dört K olması lazım. O halde on altıyı bire üç diye dağıtırsak bakın komple burası ne gelir? dört. Komple burası ne gelir? üç kat olacağından on iki. Toplamda on altı. Buradan dördü de gelir eklersem yirmi dört. Yine B seçeneğini bulurum. Evet, dokuzuncu soru. Yüzey alanı sorusu. Bizden istenen özdeş prizmalardan birinin yüzey alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar böyle sorularda ilk yapmanız gereken, bakın hemen gelin şu kenara x deyin, şu kenara y deyin ve şu kenara da z deyin. üç boyutlu olduğu için hemen üç tane isim verdim. Şimdi yüzey alanı hesaplıyorum. Şekil birden başlayayım isterseniz. Bakın x'e iki y değil mi? Çarparsam iki x y. Bir de karşıda var dört x y. Artı geldim sağ tarafa. Bakın iki y'ye z. Çarptım iki y z. Bir de karşıda var dört y z. Artı geldim üst kısma x çarpı z. Bir de altta var iki x z. Eşittir neymiş? on sekiz. Geldim şekil ikiye. iki x y ile çarptım iki x y. Karşıda da aynısı var dört x y. Artı geldim sağ tarafa y çarpı z. Karşıda da aynısı var iki y z. Artı geldim üst kısma iki x çarpı z iki x z. Bir de altta var dört x z. Bu da neymiş? yirmiye eşitmiş. Geldim şekil üçe. X çarpı y x y. Bir de karşıda var iki x y. Artı y çarpı iki z iki y z. Bir de karşıda var dört y z. Artı x çarpı iki z iki x z. Bir de altta var dört x z eşittir yirmi ikiymiş. Bakın ben bunları taraf tarafa toplarsam şöyle on parantezinde xy artı yz artı xz eşittir yirmi, kırk, elli, elli sekiz, altmış.
Bizden ne isteniyordu? Birinin yüzey alanı. Yüzey alanı formülü neydi? iki çarpı A B A C B C. Bu arada A B C demiş, biz X Y Z vermişiz. Fark eden bir şey yok. Mantık bu şekilde. Ama baştaki katsayımızın iki olması lazım. Bundan dolayı ben her iki tarafı da beşe bölüyorum. Bakın on ile beş gitti. iki kaldı. Evet, istediğim gibi oldu. altmışı da beşe böldüm. on iki geldi. A seçeneğini işaretlerim. Evet, artık son sorudayız. Kare dik prizma biçimindeki bir tahtanın üç yüzeyi beyaza, diğer üç yüzeyi ise kırmızıya boyanmıştır. Beyaza boyanan yüzeylerin alanları toplamı yetmiş altı birim kare, kırmızıya boyanan yüzeylerin alanları toplamı ise on iki birim karedir. Buna göre bu tahtanın hacmi kaç birim küptür? Şimdi arkadaşlar bir kare dik prizma çizmeye çalışalım. Şöyle, şöyle noktalarımızı birleştirelim. Bakın arkadaşlar, kare dik prizmayı küple karıştıranlar var. Kare dik prizmanın sadece tabanı karedir. Yanları dikdörtgen. Şimdi şekli çizdiğimize göre gelelim yorumlamaya. Şimdi arkadaşlar şu üst taban ile, değil mi? Taban, yani şu taban kısmı birbirine eşit. Geri kalan yanal alanlarda şuralar. Bunların dördü de yine aynı şekilde birbirlerine eşit. Değil mi? Şöyle kenarlarımıza x, x diyelim. Ama şu ayrıtıma y diyeceğim. Bir tek burası farklı. Kare olduğu için zaten buralar aynı. Şimdi dönüyorum soruya. Bakın beyaz boyalı bölge yetmiş altı birim kare. Kırmızı boyalı bölge on iki birim kare. Şimdi ikisinden de üçer tane yüzey seçeceksek, aralarında dağlar kadar fark varsa o zaman ben şu yorumu çıkartıyorum. Seçeceğim birinci yüzey alanı üst tavan, ikinci yüzey alanı alt tavan, diğeri de şöyle bir tane yanal alan. Fark etmez. Dördünden birinde bunu ekliyorum. Peki bu alanların toplamı nedir? Bakın x çarpı x, x kare. İki tane olduğu için iki x kare artı x çarpı y, değil mi? Bunların toplamı neymiş? yetmiş altı birim kare. Peki değerleri? Değerleri de üç çarpı xy eşittir on iki birim kare. Bakın üç x y on iki ise bir tanesi nedir? dört. Artı dört eksi olarak karşıya atarsam yetmiş iki. Çarpı ikiyi de bölü olarak atarsam x kare ne geldi? otuz altı. Buradan x ne geldi? altı. Peki x y neydi? Buradan dört değil mi? X altı ise y buradan ne gelir? Y de buradan çarpı altıyı bölü olarak attım. dört bölü altıdan iki bölü üç gelir. Değil mi? Bizden ne istiyordu? Tahtanın hacmi. Yani taban alanı otuz altı çarpı yükseklik iki bölü üç. üç ile otuz altı gitti. on iki kaldı. on iki ile ikiyi çarptım. yirmi dört birim küptür derim. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Yeni videolardan ilk haberdar olmak için abone olup zilleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.